Cambridge IELTS 13 ikinci test ilk pasajda birlikteyiz. Her zamanki gibi videodan verim almak için tavsiyem öncelikle testi çözmüş olmanız, sonrasında da birlikte hem sizin cevaplarınıza bakıp hem de benim cevaplarım üzerinden nereleri yanlış yapmışız, hatta doğru yaptığımız sorularda da acaba doğru cümleyi bularak mı eşleştirme yapmışız, onlara bakmakta fayda var. İlk pasajımız Bringing Cinnamon to Europe, Avrupa'ya tarçının gelmesinden bahsedeceğiz. İki farklı soru tarzımız var. 13 soru. İlk sorumuz boşluk doldurma, fill in the blanks. İkincisi de klasik true, false, not given soruları. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Biblical Times, bu İncil'e ait dönemler demek. Bu cinnamon added to neye ekleniyor acaba? Hemen geliyoruz. Bakın ipuçları writing'ler, işte reading'lerde bizim için önemli. Yani nereye bakmamız gerektiği. Öncelikle şöyle hemen bakın burada Biblical Times dediği dönem burada bahsediyor. Geldik. Added to dedi. İndik aşağıya. Both as an ingredient that was mixed with. Mixed with, added to'nun eş anlamlısı. Dolayısıyla neye ekleniyormuş? Oils, yağlara ekleniyor. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı oils oldu. Devam ediyorum hemen. Bu insanlar arasındaki bir şeyi göstermek için kullanılmış. Okumaya devam ediyorum. Sorular çünkü yukarıdan aşağıya düzenli, sıralı bir şekilde gelecek. İndim hemen. And also a token indicating. Indicating buradaki show'un eş anlamlısı. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar belki hatırlayacaklardır. Demiştim ki arkadaşlar bu videoları izlerken bir defteriniz olsun, bir uygulamanız olsun. O deftere, uygulamalara bu tür kelimeleri not edelim. Yani mixed with, added to, indicate, show. Bunlar çünkü başka metinlerde de karşımıza çıkacak. Neyi acaba gösteriyormuş? Among lovers and friends. Şimdi bazen sınıf içinde öğrencilerimle konuşurken de paraphrasing'de her zaman birebir eş anlamlı kelime kullanılması gerekmiyor. Bazen böyle açıklama gibi ya da böyle paraphrasing'e uygun başka yapılar da kullanılabiliyor. Örneğin burada lovers and friends'i people olarak paraphrase etmiş. Şimdi bunları gördükçe soru hazırlayanların ne tür paraphrasing yaptığı da daha net anlaşılıyor. Mantıklarını daha net kavruyoruz. Burada da friendship, Arkadaşlar ve sevgililer arasındaki ilişkiyi, arkadaşlığı gösteriyor. Friendship dedik. Eski Roma'ya geldik. Eski Roma'da bu tarçın tatlı bir koku için kullanılıyormuş. Nerede? At. Hemen devam ettim. In Ancient Rome, zaten ipucumu verdi. Mourners, mourners işte ağıt yakanlar, cenazesi olanlar. Attending funerals, bakın direkt cenaze, funeral cevabımız. Burnt cinnamon, tarçın yakıyorlar. Hoş bir koku oluşturmak için. Dolayısıyla 3'e de funeral dedik. Geldik Orta Çağ'a. Yemeklere ekleniyor, özellikle etlere ve de bir insanın böyle boşlukları hep X diye düşünün. Bir insanın, bir kişinin X'inin göstergesidir. Acaba neyinin göstergesi? Hemen indim aşağıya. Orta Çağ, Middle Age dedim. Ages dedim ve bakın şu işaretlediğim yerde at a banquet a host would offer guest a plate with various spices. Misafirlerine bir tabağın içinde pek çok baharat sunuyor. Ama özellikle de as a sign of wealth. Bu zenginliğinin göstergesi olarak. Yani o zamanlar az da olsa insanlar tarçın kullanıyorlar ama birisine tarçın, gelen misafire tarçın sunmak o kişinin zenginliğinin göstergesi. Devam ediyorum. Bir tedaviden bahsediyor. Acaba hangi hastalığın tedavisinde kullanılıyor? Hemen health benefits dedi. Cure, bakın. Mesela burada da yine indication, sign, gösterge. Treatment, cure geldik. Ve health problems, ailments. Bu özellikle çok belki karşılaşmadığınız bir ifade olabilir. Bunu özellikle not edelim lütfen. Ve indigestion, hazımsızlık onun için de kullanılıyormuş. İndik. Nerede büyüyor acaba bu? Okumaya devam ettim. Aşağıda they took it from India where it was grown. Hemen 6'ya India yazdım. Peki tüccarlar ne kullanıyorlar bunu Mediterranean'a getirmek için? Hemen devamında on camels via an overland road. Mediterranean'a, Akdeniz'e bunu getirmek için neyle getiriyorlar? Develerle. Onu da yazdık. Peki Mediterranean'da nereye getiriyorlar? Their yolculukları sona eriyor. Nerede? When they reached, bakın reach, arrive, yine eş anlamlılar. Alexandria, Ve sonra da traderlar bunu nereye götürüyorlar? Avrupa'da satmak için. Then brought it back to Venice. Oradaki hani market dediği de destinations'ı karşılamış. Evet. İlk 9 sorumuz boşluk doldurmaydı. Ve bakın ilk 9 soru hemen hemen 1,5 paragrafa yayılmış oldu. O yüzden readingleri çözerken bazen cevapların birbirine çok yakın yerlerde geldiğini, o yüzden çok dikkatli okumamız gerektiğini unutmayalım. True, false, not given'ımıza geldik. Ve bakın arka sayfada tamamen. Özellikle ben böyle renkli işaretliyorum arkadaşlar. Soru tarzı değiştiği zaman, yani soru tarzına göre cevapların metnin içinde nasıl dağıldığını net olarak görmeniz için. Hemen 10. soru. Portekizliler 16. yüzyılda hemen bu tarçın ticaretini hemen kontrolleri altına almışlar diyor. Fakat bize verilen metinde diyor ki 1518'de ancak geliyorlar ve evet 16. yüzyılda Portekizliler orada bir alan işgal ediyorlar, inşa ediyorlar. Bu adayı korumalarını sağlıyor ve orada bir monopoly, tekelcilik, control over ele geçiriyorlar. Çok yüksek karlarla. Dolayısıyla 10 true. 11, The Dutch, Hollandalılar Ceylon'a ulaşır ulaşmaz Portekizlilerden bu ticareti geri aldılar diyor. Fakat onlar 1940'larda geliyorlar. 17. yüzyılın başlarında. Fakat bu kontrolü almaları ta 1658'de Portekizliler kontrolü ele geçiriyorlar. O yüzden buna false diyoruz. Yani hemen buradaki en kritik nokta as soon as ifadesi. Yani olur olmaz değil de bir yaklaşık 20-30 yıl sonrasında ele geçiriyorlar. 12. Hollandalıların diktikleri ağaçlar oradaki vahşi ağaçlardan daha kaliteli tarçın yetiştirdi. Şimdi böyle bir bilgi var. Cultivating, planted. Bu da çok kullanılan bir kelime arkadaşlar. Not etmekte fayda var. Fakat burada daha kaliteli ya da daha kalitesiz diye bir bilgi vermediği için 12'ye not given dedik. 13'te geldik. 19. yüzyıl esnasında, 19. yüzyılda bu baharat ticareti ekonomik önemini muhafaza etti, korudu diyor. Ama biz metnin son cümlesinde görüyoruz ki Baharat ticareti diminish, azalmak, decrease. Ekonomik potansiyeli azaldı. Onun yerine daha kahve, çay, çikolata ve sugar, şeker ticareti arttı diyor. O yüzden 13'e de false dedik. Bu true, false, not given yapılarında şeye dikkat edelim. Mesela 12'ye neden not given dedik? Çünkü evet, biz oraya bir ağaç dikildiğini biliyoruz. Fakat bu ağacın kalitesi daha yüksek miktarlarda, pardon, daha yüksek miktarlarda bize ürün verdiğini ya da daha az miktarda ürün verdiğini söylemiyor. Az ya da çok demediği için larger ya da fewer gibi ona not given dedim. Ama 13'te önemini koruyor diyor fakat metin diminish diyor. Yani zıttını söylediği için buna false dedik. Bu true, false, not given ayrımına o açıdan dikkat edin. Yani bir şeye true dediğinizde metindeki cümle bize verilen sorudaki cümlenin eş anlamı olması lazım. False demesi için zıttının olması lazım. 13 gibi. Maintain aynı kalıyor diyor. Halbuki diminish diyor. Eğer o konunun etrafında dolaşıyor ama bize verilen bilgiyle ilgili olumlu ya da olumsuz bir bilgi vermiyorsa ona da not given diyoruz. Evet. Birinci pasajımız böyle. İkinci pasajımızın videosunda görüşmek üzere.